Genel yetenek testi soru 15. Araştırmacılar farklı çeşitlerde yiyecekler verilen farelerin tek çeşit yiyecek verilenlere göre daha fazla yediklerine dikkat çekiyor. Benzer bir durum insanlar için de geçerli. Özel günlerde kurulan ziyafet masalarındaki çeşitlilik daha fazla yemek yememize neden oluyor. Gerek farelerin gerekse insanların fazla yiyecek seçeneği sunulduğunda daha fazla yemesinin nedeni hassasiyetin uzun süre kaybolmayışı. Örneğin sadece makarna yiyorsak kısa bir süre sonra makarnanın tadına karşı hassasiyetimizi kaybediyoruz ve çabuk doyuyoruz. Ancak çeşit arttığında hassasiyetimizi daha uzun süre koruyoruz ve doyma süremiz uzuyor. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Çok yemeye yol açan etkenlere. B. Sağlıksız beslenmenin olumsuz etkilerine. C. Kimi canlıların yeme alışkanlıkları arasındaki benzerliğe. D. Yemek türlerindeki fazlalığın tokluk hissini geciktirdiğine. E. Yeme isteğini azaltan nedene. Cevap: Bu parçada geçen araştırmacılar farklı çeşitlerde yiyecekler verilen farelerin tek çeşit yiyecek verilenlere göre çok daha fazla yediklerine dikkat çekiyor. Benzer bir durum insanlar için de geçerli. Cümleleri kimi canlıların yeme alışkanlıkları arasındaki benzerliğe, özel günlerde kurulan ziyafet masalarındaki çeşitlilik daha fazla yemek yememize neden oluyor cümlesiyle çok yemeye yol açan etkenlere, gerek farelerin gerekse insanların fazla yiyecek seçeneği sunulduğunda daha fazla yemesinin nedeni hassasiyetin uzun süre kaybolmayışı cümlesiyle yemek türlerindeki fazlalığın tokluk hissini geciktirdiğine, örneğin sadece makarna yiyorsak kısa süre sonra makarnanın tadına karşı hassasiyetimizi kaybediyoruz ve çabuk doyuyoruz cümlesiyle de yeme isteğini azaltan nedene değinilmiştir. Yani cevabımız B şıkkı. B şıkkındaki sağlıksız beslenmenin olumsuz etkilerine parçamızda değinilmemiştir.